Bu eğitim filmimizde yüzey modellemedeki budama komutlarını göreceğiz. Trim ve untrim'i. Hemen geliyoruz top düzlemine, şöyle karşımıza alarak bir tane eğri çiziyoruz. Bu eğriyi yüzeye çevireceğiz. Spline'ı kullanabiliriz. Şöyle küçültelim ekranımızı. Şu noktadan başladık. F8'i kaldıralım. Şöyle bir eğri çizeceğiz. Burada bütüne tamamladık. Şöyle biraz çevirelim sayfamızı. Hemen geliyoruz. Surface Extrude diyoruz. Bunu katılayacağız. Ne kadar? Şöyle uygun bizim için. Hemen UCS tanımlaması yapacağız. Bunu dik bir düzlemde bir daire çizeceğiz. Şöyle geliyoruz. UCS Enter diyoruz. Bu nokta dedim. F8'i açalım. X'in böyle olsun, Y de böyle olsun dedik. Hemen top düzleminden karşımıza alalım. Tam şu ortasından geçen bir daire çizeceğiz. C Enter dedik. Şöyle bir daire çizdik ve çevirelim. Şimdi bunu katılayacağız. Extrude diyoruz. Bunu seçip Enter diyoruz. Nereye kadar? Buraya kadar. Şimdi birbiri içerisinden geçmiş iki tane yüzeyimiz var. Bunları istediğimiz gibi budayabiliriz. Örneğin şunu bıçak olarak kullanıp arkada kalan kısmını yok edebiliriz. Gene bunu bıçak olarak kullanıp önde kalan kısmı yok edebiliriz. Bunu bıçak olarak kullanıp içerideki kısmı yok edebiliriz gibi birçok opsiyonumuz var. Şimdi trim komutuna giriyoruz. Trim komutuna girdikten sonra hangi parça üzerinde işlem yapacağız? Yani hangisini keseceğiz onu belirtiyoruz. Diyorum ki şu yüzeyde işlem yapacağım. Enter diyorum. Hangisi bıçak olarak kullanılacak? Şu yüzey. Tıkladık ve enter dedik. Şimdi enter dedikten sonra hangi tarafın gitmesini istiyorum onu belirteceğim. Şu taraf mı gitmesi lazım? Tıkladım buraya. Bakın bu tarafa gitmiş oldu. Şöyle biraz çevireyim. Bakın bu yüzeyden almış oldu. Arkası gitti, ön kaldı. Eğer tam tersi olacaksa Ctrl Z dedim. Bu parça yine enter dedim. Şu enter, şu taraf gidecek dedim. Bakın arkası kaldı, önü gitti. Enter dediğimizde tekrar komuttan çıkarız. Ctrl Z diyelim. Tekrar arkasını yok edelim. Bunu tıkladık enter. Bunu tıkladık enter. Şurası gidecek dedim ve enter dedim. Şimdi bakın arka taraf gitti. Yalnız burası tamamen budanmadı. Sadece görsel olarak gösteriyor. Bakın şimdi ne olacak? Bunu tutup çektiğimde modelim eski haline dönüşecek. Ya da işte bunu tutup çekeyim, eski haline dönüştü. Hiçbir şey birbirine bağlayıcı bir sekme yok. Ancak burayı da trimlemem lazım ki birbirinden bağımsız olsun. Tamamen boşalsın. Burayı da trimlemek istiyorsam trim'e geldim. Diyorum ki şu parça üzerinde işlem yapacağım. Enter diyorum. Şu çizgiyi hat alacağım. Çizgiye tıkladığımda parçaya da tıklamış olurum. Enter diyorum. Neresi yok olacak? Şu iç kısım. Tıkladığımda bakın tamamen yok olacak. Orası da boşluk olarak oluşmuş oldu.
Şimdi istersek birbirinden ayırabiliriz. İstersek de tek bütün olarak yüzey oluşturabiliriz. Combine'le birleştirebiliriz yani. Şimdi trim'i gördünüz. Birbiri üzerinden zaten üzerine geldiğimizde de komutumuzun çıkan ön görüntüde gösteriyor. Birbirini kesen iki yüzey arasında işlem yapabiliriz. Birini bıçak olarak, birini de model olarak kullanırız. Ne tarafın yok olacağını gösteririz. O kadar, başka yapacağımız bir şey yok. Untrim'de ise yaptığımız işlemleri geri alır. Örneğin burada bir trimleme yapmıştık. Untrim diyorum. Nereye kapatacağım? Şurası diyorum. İşlem burada yapmıştım ve enter dediğimizde bakın burası kapanmış oldu. Yaptığım işlemi geri almış oldum yani. Bunu da tamamen çekersem şu an birbirinden bağımsız yapar. Gene bir nevi untrim yapmış oluyoruz. Tekrar geri gelelim. Şu boşaltıma kadar untrim'i tekrar yapalım. Üzerine geldiğimizde simgesinden bakacağız. Çizgiye tıklıyoruz ve enter dediğimizde hemen geri alıyor. Ben dedim ki şu çizgide işlem yapmıştık. Burayı boşaltmıştık ve enter dediğimizde bakın burayı geri almış oldum. Gördüğünüz gibi ikisinde kullanışı çok kolay. Yaptığımız işlemler birinde budama, kesme, yok etme, birinde de yaptığım işlemi geri alma yani kapatma. İkisini de modelde yüzey model yaparken AutoCAD'de kullanabilmemiz mümkün.